Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta zombileri tanımlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Oyunumuza devam edelim. Minecraft zombiler modunu çekiyoruz. Şimdi zombileri tanımlayacağız. Sevdiğiniz numarayı da yazınız. Şimdi anlatmaya çalıştığımı gösteririm. Zombiler nerede zombiler? Katiller, ejderhalar, deniz evi, zombiler. Zaten sizin bildiğiniz üç tane zombi tipi var. Çöl zombisi, ya cehennem zombisi, normal zombi, bir de su zombisi var. dört işte. üç dediğime bakma. Bakın gördüğünüz gibi şunların hepsini atayım ben. İşte zombiler. Zombi çeşitleri. Bu bir. Su zombisi. Bu gördüğünüz su zombisi. Bak tipine boşaldığımın zombisi. Su zombisi. Sudan başka hiçbiri ayrılamaz. Bu ayrıldığı anda yanıyor. Kapattım ben. Şu gördüğünüzde çöl zombisi. İşte bunu sevdiyseniz bir, su zombisini. Çöl zombisini sevdiyseniz iki yazınız. Cehennem zombisi bu da. Gördüğünüz gibi cehennem. üç. Bunu sevdiyseniz de üç yazınız. Bunu sevdiyseniz de üç yazınız cehennem zombisini. Bu da şehirli zombi. Normal zombi yani. Bu şehirli zombiyi görüyorsunuz. Biraz değişik tip zombi. Şehirli adı üzerinde. Bu da şehirli zombi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal zombi. Bunu sevdiyseniz de yorumlara dört yazınız. bir, iki, üç işte. Ve işte en sevdiğim zombi köylü zombi. Sen köylüsün değil mi? Bu da köylü zombi arkadaşlar. Bunu sevenler de beş yazsın.
Bu da buzluk zombisi. Ne zombisi? Buzul zombi. Görüyor musun buzul zombi? He? Pezevenk bu zombi bu. Onu sevdiyseniz de altı yazınız. Bu da buzul zombisi gördüğünüz gibi. Bu da bizim sakallı zombi. Sakallı zombimiz de var. Buzul zombisini sevdiyseniz yorumlara altı. Sakallı zombi sevdiyseniz yorumlara yedi. Tabii ki bunun filmi de oluyor. Çok güzel filmler de var. Bu da mumya zom mumya. Mumya buraya bak pezevenk. Şşt. Bakmıyor. Çok sapık bir şey bu. Bunu sevdiyseniz de sekiz yazınız. Bataklık zombisi bu da. Bataklık. Bunu sevdiyseniz de yorumlara dokuz yazınız. Bataklık zombisi. Bu da madenci zombi. Bunu sevdiyseniz de yorumlara on yazınız. Madenci zombi. Ölümsüz zombi bu da. Ölmüyormuş öyle dediğine göre. Görmüyor musunuz? Çarpılmış, ölmüş zombi. Bunu sevdiyseniz de on bir yazınız. Ve yanmış zombi bu da. Yanmış zombi sevenler de on iki yazsın. Şu da donmuş zombi. Bunu sevenler de on üç yazsın. Bu tarz videoların devamı için abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bu tarz videoları sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Görüşürüz. Olmaz. Görüşürüz. Bye.